Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden güzel bebek yelek modelleri paylaşacağız. Hem kız bebekleriniz için hem erkek bebekleriniz için yapabileceğiniz birbirinden farklı, birbirinden kolay yelek modelleri. Modellerimiz içinde şişle yapabileceğiniz, tığla yapabileceğiniz, hatta işlemeli olarak yapabileceğiniz birbirinden farklı modeller var. Sizler de en beğendiğiniz modeli yaparak farklı bir görüntü elde edebilirsiniz. Bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak bizleri takipte kalabilirsiniz. İyi seyirler.